19. söz olan Risaleti Ahmediye Risalesinde Bediüzzaman Said Nursi, Peygamber Efendimiz'i öyle güzel anlatmıştır ki onun üstünde söz söylemek olmaz. Bu risaleye göre Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam öyle bir zattır ki sadece bir ümmetin değil, bütün insanlığın ve hatta kainatın en parlak yıldızı, en büyük rehberidir. O kitabı kebir olan şu kainatın en büyük ayeti, yani Allah'ın varlığını ve birliğini gösteren en açık delilidir. O Zat-ı Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam'ın gelmesi için Rabbimiz yeryüzünü bir mescit, Mekke'yi bir mihrap, Medine'yi bir minber yaparak tüm insanlığa imanı, ibadeti ve kulluğu en güzel şekilde öğretmiştir. Öyle bir peygamberdir ki mucizelerle desteklenmiş, kerametlerle kuvvet bulmuş, geçmiş peygamberlerin tasdikini ve evliyanın imzasını almıştır. Bütün peygamberlerin reisi, bütün evliyanın da sultanı olan bu zat adeta bir nur ağacı gibidir. Kökü peygamberlerden, meyveleri evliyalardan oluşur. Onun davası sadece akla hitap etmez, kalbe, ruha, vicdana da seslenir. Nereden geliyoruz, nereye gidiyoruz, bu kainat nedir ve ne için yaratılmıştır gibi insanlığın en temel suallerine hem makul hem de tatmin edici cevaplar vermiştir. Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam aynı zamanda sonsuz bir rahmetin habercisi, ebedi saadetin müjdecisi ve Allah'ın isimlerini bize tanıtan bir öğretmendir. Onun ahlakı en yüksek ahlaktır. Güvenilirliği, doğruluğu, takvası ve ciddiyetiyle öyle bir sadakat göstermiştir ki düşmanları dahi onun doğruluğunu inkar edememiştir. O sadece güzel bir yüz değil, aynı zamanda güzel bir huyun, güzel bir aklın, güzel bir kalbin temsilcisidir. O, kalplerin sevgilisi, akılların öğretmeni, nefislerin terbiyecisi ve ruhların sultanıdır. Onun peygamberliği öyle bir hakikattir ki, eski semavi kitaplarda dahi müjdelenmiştir. Bir parmağıyla ayı ikiye yarma mucizesi gibi binlerce mucizesi onun risaletine delildir. Ona öyle bir Kur'an vahyedilmiştir ki, bu kitap başlı başına bir mucize, bir hazineyi hakikat, bir tefsiri kainat ve bir haritayı ahiret mesabesindedir. Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam öyle bir nur getirmiştir ki, o nurla karanlıklar dağılmış, düşmanlıklar sükûna ermiş, manasız gibi görünen eşya birer ilahi mektuba dönüşmüştür. Cansız varlıklar onun emriyle dile gelmiş, dağlar onunla zikretmiş, hayvanlar ona itaat etmiştir. İnsanlığı da hayvani dereceden çıkarıp aczi ve fakrı ile Allah'a yönelen nazlı bir halife mertebesine yükseltmiştir. Vahşi kavimleri kısa zamanda ahlak ve medeniyet timsali toplumlara dönüştürmüştür. Bu dönüşüm öyle büyüktür ki, yüzlerce filozofun asırlarda başaramadığı bir inkılabı o tek başına gerçekleştirmiştir. Onun duası yalnız kendi için değil, bütün insanlık, hatta bütün varlık adınadır. Kainatı ağlatan bir yalvarışla, yaratılışın en büyük maksadı olan marifetullah'ı ve muhabbetullah'ı istemektedir. O duaya sadece insanlar değil, semavat ehli ve mevcudat dahi amin demektedir.